Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, Burtat Ahmet'in papağan bölümündeyiz. Arkadaşlar burası şey olmuş, lükse kaçmış. Doğru mu Ahmetciğim?
Burası e, hobi yerimiz oldu. Yani nasıl söyleyeyim, güvercinlere baktıktan sonra dinlenme yeri gibi.
Kafa dinleme yeri.
İçeri girerken nasıl giriyoruz abi?
Ya şu kapıyı bir kapatalım.
İçeri girer gizli bölme gibi duruyor burası.
Ee,
Böyle ittiriyorsun, kendi açılıyor.
Bir de ıslık çalarak.
kapı otomatik açıldı.
Kapı otomatik. Buyurun.
Buyurun. Ee,
Geç.
O zaman önden buyurun.
Islık çal böyle.
yavaş yavaş sağa çek önce.
Rahatsız olmuyorlar o zaman.
Mekanı şöyle bir göster Ömer'cim. Sağ tarafı oturma yerimizi.
Oo maşallah.
Arkadaşlar deri, deri koltuklar gelmiş.
Klima gelmiş.
Yer, yer rahat. Şimdi bir, bir de bir de şöyle gösterelim.
Otantik bir ortam var.
Arkadaşım güvercinlerinden bahsederken e, yalan yoktu. Bunlar gerçek şampiyon kuşlardı. Şampiyonun ya da ikincinin, üçüncünün kupaları burada. Doğru mu kardeşim?
Doğrudur abi.
Şöyle gösteriyoruz. Kırmızı Voski, Rostov tepesiz, siyah Voski, kırmızı Voski.
Üçüncü. Tepesiz mavi çakmaklı.
Bunlar devamı da var e, kardeşimizde. Emeğine sağlık. Şimdi Ahmet anlatsın gel. Buradan kanaryalardan, bülbüllerden, şeylerden bahsedelim.
Yine sen anlatacaksın Ahmet abi.
Abi ben anlatacağım ben anladığım bir şey değil.
Ahmet top, topu bana atıyor.
Şimdi şöyle ben eşten dosttan dedim ki e,
Ben Ahmet'le beraber anlatacağım. Yorulduk be. Gel.
Kameraman da oturdu.
eşe dosta dedi ki e, Java alacağız. Eş dostumuz edindirdi. İspinoza alacağız.
Arkadaşlar burada gördükleriniz Ömerciğim biraz yaklaştı. Java ispinozu. Bu arada e, bilerek bekliyorum. Gökkuşağı ispinozu şov yapıyor şu an dişiye. Bunların bayılma şeyleri var. Kaf- kafayı öne eğip titretme yandakiler.
Evet.
E, Java ispinozları da güzel ötüyor. İri kuşlar. Bak bak bak. Bilerek bekletiyorum onu. Ötsün kuru, kuru yapsın diye sohbeti kesiyorum. Bunlar da güzel bir ırk.
Evet abi.
E, herkeste olmayan kuşlar. Bunların kesme başları. Şu özellikle gümüş e, rengi olan çok güzelmiş. Ben çok beğendim. E, farklı ırklar. E, Ahmetciğim bence en çok keyifle sen bunları aldın. Doğru mu?
Evet keyifli. Renkleri renk cümbüş abi. Oturduğun zaman burada e, güzel bir şey görsellik yaratıyor bana.
Gökkuşağı ispinozları Ahmetciğim, e, Ömerciğim göster özellikle halkalarını, tiplerini.
Sana zahmet bir tık rahatsız ediver abi onları.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Tamamdır.
Ay maşallah gel. Yaklaş Ömer. Sana zahmet olacak ya vallahi.
Yok abi ben yaklaştım zaten.
Götünü kaldır o zaman.
Yok abi ben yaklaştım.
Evet, e, bunlar gökkuşağı ispinozları. Burada şimdi glosterler var arkadaşlar.
Ondan bende de var.
Glosterler var arkadaşlar. E, yine güzel
Ama çok güzel bir arkadaşım gönderdi onları. Cengiz Ayyıldız. Ona selamlar olsun buradan da.
güzel kanaryalar. Tepeleri şeyleri oturaklı. Güzeller.
Burada gene gördüm. Ee, par
Onlar mükemmel ötüyor abi. Onları çok ötmesinler diye ben üçünü bir yere koydum. Ötmeyi kesti.
parçalı renkler.
Evet abi.
Niye ötsünler kardeşim ne güzel işte.
Çok kafam ağrıyor abi ötünce.
Hay maşallah. Millet millet e, ötmesini ister bu arkadaş da ötmesin diye hepsini bir araya koymuş.
Harbi söylüyorum o kadar yani. Bu da tamamen yok çıkmayacak o.
Abi bunun içinden bir şey çıkacak mı? Ha yok kolumu koyuyorum ben bir tırstım otantik bir mekan.
El yapımı o. Kendim yaptım.
Aa.
Canlı bitkidir onlar.
Aa çok güzel.
Tabii. Şelaleli e, balık da bakabilirsin normalde içinde. Ciddi söylüyorum.
Aa çok güzel.
Lan bu ötüş ne? Keklik gibi ötüyor. Nasıl bir papağan bu?
Dur bak şimdi açayım.
Bak bak Ah- Ahmet bir şey bir şey bir şeyler karıştırıyor bakalım.
Şov yapacak.
Buraya biraz özen göstermiş.
Abi maşallah biraz değil bayağı özen göstermiş.
Tek tek işledik onu ya taşlara. Şimdi
Aa şimdi şelale akmaya başladı. Abi şuna bir 10 dakika video çeksem oturup izleriz ya.
Yani kafa kafa kafa
Bir, biz izleriz.
Evet kafa Ya işte diyorum ya bu hobi yeri.
dinlensin dinsin
Hobi yeri olduğu için böyle.
ruhumuz dinlensin hesabı.
Adam yanı başına şelale yapmış ya.
Evet şey bitkilerin canlı olması çok güzel biliyor musun?
Hepsi canlı.
Emek var yine arkadaşlar.
Bir hafta falan sürdü abi.
Uğraştın.
Evet bir hafta.
Emeğine sağlık kardeşim benim. Şimdi merak ettiğimiz e, Ömer'cim şuradan al karşıyı. Bir kapak fotoğrafı da al. Ahmet'le beraber al. Heh, Sercan kardeşim de görünsün ya. Kaçma niye kaçıyorsun?
Gel sen.
Sercan hep kaçıyor bugün. Beraberiz kardeşim.
Abi yukarıdan bir kupa çek eline.
Beraber gezdik. Ha.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Çek. Heh tamam.
Eyvallah.
Şimdi papağanları gezelim. Bak burada balıklar var Ömer.
Hadi bismillah.
Girmeden önce balıklara da bir saygı gösterelim.
Tospağım var burada.
Aa. Japon balıkları.
Dur, İş yeri iş yeri karıştırma ya.
Oo.
İş yeri.
Bur- Burası da farklı olmuş.
Burada tospağım var. Üç tane balığım var. Burası normalde akvaryumda. Bunu yavru papağanlar için yaptım.
Böyle.
Üretirsek Allah nasip kısmet ederse tabii.
İnşallah.
Ee, salma yaptım buraya yani. Çıkan yavruları buraya atmak amacım, düşüncem öyle.
Güzel.
Tabii nasıl olur bilmem. Biz güvercinciyiz ama.
Ay maşallah maşallah. Şuradan başla cennetten solda cennetler var Ömerciğim. Bunlar e, klasik cennetler. Değil mi Ahmetciğim?
Evet klasik yavru.
Maşallah. E, bunlar klasik.
Renk cümbüşü. Benim açımdan yani ben rengine e, tav olduğum için.
Çok güzeller. Kapağını aç karşıdan çek.
Kapağını açamadım. Pek de rahatsız etmek istemedim.
Evet kapağını.
Tamam. Maşallah. Şimdi sırasıyla üstten aşağı gezdir abi. Gel.
Burada da gene cennet var. Bunlar şarkıcı. Çok güzel ötüyor bunlar.
Bunlar
Muhabbet kuşu bunlar yani böyle mükemmel.
şarkı mı söylüyor?
Çok güzel öt- ötüşleri çok güzel.
Benim hiç böyle şarkıcı kuşlarım olmadı.
İnşallah üreteyim abi. E, ayarlarız abi. Hiç sıkıntı yok yani.
Adamsın. Maşallah. Güzel papağanlar.
Renk cümbüşü yine. Sen rengi seviyorsun. Çok rengi bir arada seviyorsun abi.
Tabii renk ya görsellik oldu işte.
Vay.
Aa, bunlar kim?
Maskeli, maskeli cennet papağanları. Bunları da göster abiciğim. Maşallah.
Bunlar daha gençler.
Maşallah.
Genç abi onlar.
Ka- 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 kafaları kafaları kıpkırmızı sipsiyah yapacak onlar.
İnşallah iki ay sonra eş tutup yumurtlayacaklar.
Gördüğünde çok daha güzel olacak maşallah. Geriye gelelim. Üstte muhabbet kuşları gördük.
Bir takım aldık onlardan.
Yumurtada mı eşi?
Yumurtada eşi.
Rahatsız etmeyelim abi o zaman.
Ha, ellemeyelim o zaman.
Sıkıntı yok.
Ama Ferhat abimin en çok sevdiği renk tarzında. Turkuaz, sarı.
Evet, gü- gü- güzel. Rengi, rengi güzel.
Yeşil eşi. Beş yavru vardı onlardan. Eşte dosta edindirdik onlardan ya. Beş tane vardı.
Hadi bakalım. Şimdi şuradan sağdan gidelim. Bak bir tane var.
Aa, bu bakayım.
Ee, Gökhan Ay abisine buradan e, selam söyleyelim.
Alexander değil mi bu?
Evet.
Alexander.
Ayarlayacak ona bir eş. Aslında e, hallolmuş eş muhabbeti. Bir de şöyle bir şey var. Yaklaştır. Bak. Bunları Pakistanların e, klasikleriyle çok karıştırıyorlar.
Karıştırıyorlar.
Özellikle gösterelim. Bu biraz maskeli versiyonu onların. Gayet güzel. Emeğine sağlık.
Maşallah.
Arkadaşlar gelin. Burada burada e, beyazları var.
Black White mıydı?
Difi diye algılanan renklerden. Oo erkek atarlı.
Evet.
Şu kardeşim, kardeşim sana zahmet bir kapıyı açacağım da.
Vay hareketlere bak.
Hareket sıkıntı.
Hareketlere bak.
Sana zahmet, sana, sana zahmet dur.
Çek çek çek.
<laughs>
Sakin sakin. Fazla rahatsız etmeden.
Fazla da rahatsız etmeyeyim.
Burada yine güzel bir takım. Tamam devam. Evet arkadaşlar burada da
Burada bir erkeğe iki dişi attık. Hangi tutarsa diye. Bu bir badire geçirdi birazcık.
o da dişinin birini hırpalamış dişinin birini ama olsun. Sonuçta
Katil Jack gibi duruyor yemin ederim.
O eş tuttu bunların ikisi. O dişiyi alacağız sadece oradan. Olay çözülmüş olacak.
olmuş onlar da maşallah. Altta da bir takım var. Ahmet Ahmet sen, seni ben güvercinci biliyordum ama papağancılarda bu kadar sultan yok lan.
Zaten çoğu yumurtada yatıyor abi ya. Aa, ben ne bileyim abi.
Şu an Sultan altın gibi bir şey yani piyasada.
Oturtturmuşsun maşallah. Bak güzel yine.
Oo maşallah.
He, ne var?
Açılmıyor galiba açılmıyor.
Açılıyor.
Uğraşma uğraşma. Ay maşallah yine güzel bir takım.
Ben en ufak açı bulsam çekerim oradan affetmem.
Gel.
Oo maşallah maşallah.
Burada bebekler varmış.
Mayayı da kusmuşlar güzel.
Burada da.
Evet yavrulu olan takım.
Oh maşallah bunlar da büyümüş.
Bunlar güzel bakmış maşallah. Renkleri de daha açık anne babadan. Güzel. Yavaş yavaş. Hemen oradan girme. Buradan gir. Ee, erkeği göster, dişiyi göster.
Aç abi. Tamam çıktı.
Bunlar da yuva tutuyor.
Aynen abi.
Bugün yarın bunlar da yumurtaya girecek.
Keyifliler abi yerlerini sevmiş hayvanlar.
Burada güzel bir takım var.
Burada da gene yavru var.
Bunların da yavruları var.
Oo bunlarınki bir tık daha büyük.
Bunlar artık tüylenmiş. Üç tane mi abi?
Maşallah.
Üç tane abi.
Emeğine sağlık kardeşim. Çok güzel. Şu yakışıkları bir gör, gör ya.
Açılmıyor abi ben de
Açılmıyor mu? Ne, ne
Açılmıyor
denedim şansımı da.
yapıyorsun oğlum?
abi.
Nereden açılıyor? Bak ben buldum.
Hiç açmıyoruz ki abi.
Al. Biz kameraya görüş açısı arıyoruz.
Yem veriyoruz, su veriyoruz tamam işte.
Oo ne yapıyorsun?
Abi.
Maşallah. Bir altta da güzel bir takım var Ahmet.
Abi.
Maşallah.
Maşallah subhanallah.
Bunlar da güzel. Oynuyorsun Ahmet.
Bunlar da yuvada yatıyor.
Oo bunlar ne abi?
Onlar kral papağanı.
Kral papağanı.
Vay vay vay.
Harbi kral papağanı.
Afrika kral papağanı diye geçiyor. Bunlar konur papağanı. İki takım var onlardan da.
Yandakinin yuvadakiyle mi tanışıyorlar ne yapıyorlar?
Yok birinin eşi yumurtada. Onlar korkunca öyle kaçıyor.
Şuraya çek. Bir fotoğraf al bakayım yakışıklılardan. Ha.
Abi bunların yerleri de çok otantik olmuş ya tam bir E, orijinal yaptık sadece.
Aynen. Bir bulanık çıkıyor. Baksana. Evet arkadaşlar ben bu takımı çok sevdim.
Gel.
O yüzden biraz beklettim.
Gel. Gel.
Şimdi konurlara bakıyoruz. Geliyor mu hele?
Geliyor.
Aa maşallah.
Normalde de çok fazla kişi olduğu için şey yapmıyor.
Kalabalığız ya biraz korkular.
Kalabalığı sevmiyor biraz.
Ee, Burada göstermediğimiz
Zaten onun da biri yumurtada yatıyor.
sultanları görelim. Ay maşallah. Burada da yine güzel bir takım var.
Bir 30 tane olması lazım.
Maşallah. Ahmetciğimde yok yok.
Yavrular. Yani. Daha
Ahmetciğim şu köşede ne var? Bun- Bunda papağan var mı?
Ayarlarız onu. Var abi onda da konur var da yumurtada yatıyor ya eşi.
Ha, saklanmışlar.
Ha. Tamam ayarlarız onu.
Maşallah. Ahmet kardeşim emeğine sağlık. Senin bu hobi, hobi yerin de e, bence kayda değer olmuş.
Allah razı olsun.
Abi bu iki sultan çiftini göstermedik.
Güzel olmuş.
İstersen
Gösterdi gösterdi.
Gösterdim de.
gösterdin mi? Ben kaçırdım.
Sen rahat ol.
Pardon.
Arkadaşlar bol bol yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar fikirler sizde. Ee, görüyorsunuz kafesler yerden yüksekte yapılmış.
Asma tavan yaptım.
Hayvanlar sağlıklı.
Arasına da taş yünü koydum. Sıcağı soğuğu sesi yalıtsın şey yapmasın diye.
Bir daha söyle duymadık Ahmet. Biz duyalım.
Abi tavanı soruyordu arkadaş da onu anlatıyordum.
Tamam.
Tavan e, çatı var normalde de çatının arasına taş yünü koydum.
Tamam.
Taş yünün üstüne de alçıpan sıktım ki sıcak hem kuşlara vurmasın hem de şey soğuk sıcağı geçirmesin diye yani.
Daha
Hem de dışarıya ses çıkmasın diye.
Dışarıya ses de çıkmıyor taş yünü yaptığın zaman. Bu şeylerin alçıpanların arasında taş yünü var. Yani cam yünü dediğimiz bir yün var. Sesi duyamazsın fazla dışarıda. Ben altta oturuyorum mesela. Bunun altında da ince taş yünü var. Aşağıya bana da ses gelmiyor. Yapan arkadaşlar yani ben kümes yaparken e, bazı şeylere dikkat ediyorum.
her şeye dikkat ettim.
E, mesela çoğu kümeslerimin üstünde havalandırma vardır. Çoğu kümeslerde havalandırma vardır.
Güzel kardeşim.
Yani yaparken kümes yaparken zaten havalandırmaya çok dikkat edin arkadaşlar. Ne kuş baktığınız ne yaptığınız önemli değil. Yani hayvanı rahat ettirebilecek kümes yaparsanız bütün emeklerinizin karşılığını alırsınız. Bence
Maşallah sen de yeni başladın ama bence çoğu arkadaşa göre güzel işler yaptın. Ee, üretim de başlamış.
şansımız yaver gitti diyelim abi şu anda.
İnşallah daha iyi gider inşallah şansın. Çünkü hayvanlara da yaşayabilecekleri güzel alanlar yapmışsın.
Abi ben şöyle söyleyeyim. Yani hayvanlara ilgi alakayı gösterdiğin zaman, onlarla ilgilendiğin zaman zaten onlar sana e, verimini veriyor.
Gereken şeyi karşılığını veriyor.
Gereken karşılığını veriyor yani.
A-
Siz de bizim karşılığımızı verin arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Siz de yardımcı olun.
Kameraman yorgun baba.
Tabii ya. Böyle iyi mi? Arkadaşlar sizi de çekeyim hadi.
Sabahtan beri ilk defa böyle rahat bir koltuk gördüm ya.
Gerçekten arkadaşlar ben yanlarında geziyorum sabahtan beri Ferhat abinin gezir, gezerken yoruldum.
Ben yoruldum diyecek.
Emeğe saygı lütfen beğeni ve yorum yapmayı eksik tutmayalım.
Aa öldürecek.
Eyvallah kardeşim yok. O bilerek yapıyor onu. Kıskançlığından yapıyor. İnsan görünce yaparlar arkadaşlar. Burası da çok çok güzelmiş. Ahmetciğim kardeşim emeğine sağlık. Her şey çok güzel. Şu yazıyı da bir göstereyim ya özellikle. Ne yazmışlar buraya?
Göster abi.
Bir bakalım. Az önce ilgimizi çekti kamera başında. Bu iş yerinde bir gün içilir, bir gün içilmez.
Bu iş yerinde sigara bir gün içilir, bir gün içilmez. Bugün içilmeyen gündür.
Yani sigara içilmiyor.
Bir de şey var abi. Nereye kadar su yolunu bulana kadar yazısı var bende. O da güvercinleri podyumda duruyor yani.
Ee, maşallah milliyetçiliğin de Ahmetciğim her yerde belli.
Evet abi.
Ee, gene Türk bayrağımız şeyimiz. Arkadaşlar ee, şöyle gösterelim. Bizim Çanakkale zaferindeki yiğitlerimizin de burada fotoğrafı var. Atatürk'ün e, portresini görüyoruz. Herkesin her şeye saygısı. Ey Türk gençliği, askerde bize ezberletmişlerdi arkadaşlar bunu. Ee, gerçi biz ortaokuldan ezbere biliyorduk da askerde ezberleyemeyene, çünkü çavuştuk. Ezberleyemeyene sağlam fırça, sağlam dayak vardı arkadaşlar. Ee, hepsinin yeri ayrı, şeyi ayrı. Ahmet kardeşim de hepsine ayrı ayrı e, özen göstererek yer vermiş. Ahmet'im emeğine sağlık. Sana her şey için teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim abi.
Ee, çok güzel hayvanlar yetiştirmişsin. Çok güzel e, emek verip bir şeyler yapmışsın. Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin abi cümlemiz inşallah. Emek veren herkes bulsun abi.
Yolun bahtın açık olsun inşallah.
Yani emeğini karşına alsın. Biz önce emeği veriyoruz. Takdir Allah'tan.
Takdir Allah'tan.
Evet abi.
Kardeşim çok teşekkür ettik. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah.
Arkadaşlar yorum ve beğenileri tekrar tekrar söylüyorum. Eksik etmeyin.
Evet arkadaşlar.
Çünkü bakıyoruz 10.000 kişi izliyor. E bakıyoruz 200 tane beğeni ya da 100 tane yorum var.
Evet, 10 bin kişi izliyor. İzleyenlerin %97'si kanala abone olmayan kullanıcı.
Ha şu kanala da abone olun arkadaşlar ya. 35 bin kişilik güzel bir aile olmuşuz. Sizin için emek veriyoruz. Siz yorum yaptıkça, beğendikçe ben size daha iyisini çekeceğim. Daha iyisini yapacağım arkadaşlar. Ben de size sözünü veriyorum. Sizin için geldim bugün. Ta 100 kilometre ötedeki kuşları çekiyorum. Onlar için de uğraşıyorum. Her şey için teşekkür ettik. Ben de buradayım. Kameraman değişti. Ahmet çekiyor.
Evet.
Kameraman yorulunca böyle oluyor işte.
Her şey için teşekkür ettik. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek.